Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu yeni bölümde hemen başlamadan önce ufaktan bir spoiler vermiş oldum sanki. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni atmayı sakın unutmayın bölümlere. Bu sizin isteğiniz doğrultusunda bölümlerin daha hızlı gelmesini sağlayacaktır. Şimdi yeniliklerde ne var? Tadam! Yeni bir üyemiz var. Ta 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 tam. Buraya da ufak bir çit yaptım. Yumurta vardı elimde. 8 taneden bir tane çıkıverdi maalesef. Bugün bir koyun daha getirmeye çalışacağız. Onun haricinde <clears throat> bir sürprizimiz daha var. Hemen ta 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 tam. Buraya buğdayları ektik. Bunlar biraz büyüsün. Ondan sonra koyunumuzu getirelim. Ondan sonra hemen şansımızı deneyelim. Tak attık. Ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Köpürcükler, köpürcükler. Şimdi ağacımıza bakacağız bu bölümde. Bir önceki bölümde ağacımızı dikmiştik. Büyümüş mü ona bakacağız. Oraya gitmeden önce buğdayımıza bakacağız. Hop, balığımızı alacağız. Yolumuza koyulacağız. Şimdi burada büyüyen bir buğday yok. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Burada hemen buğdayı alınca hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda oldu. 3 gün bekledim burada. Sabreden derviş muradına ermiş. Şimdi bir adet koyunumuzu hemen çiftliğimize, evimizin yanına getirelim. Şimdi burada, aha. Şimdi buraya gelmişken önce bir ağaca bakalım. Ağaçta bir değişiklik yok. Ya büyüyene kadar bekleyeceğiz ya da örümcek avlayıp onu büyüteceğiz orada. Gel bakalım. Kuzucuk, kuzucuk gel bakalım. İyi, sen de gel. Fazladan bir şey olmaz. Köprüden götürelim bunları. Garanti olsun. Hemen ben bunları götürüp geri geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi 2 koyunumuz, 4 ineğimiz var. Bunlar bize şimdilik yeter. Şimdi orada bir tane tavuğumuz var. Hemen bakalım şurada buğdaylarımıza. Burada da buğdaylar iyi gibi. Biraz keşif yapsak bu bölümde etrafımızda ne var, nelere. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bir dahaki bölümde şuradan mı, buradan mı, hemen bir köprü yapalım. Gidip gelmemiz kolay olsun. Şuradan, buradan hemen dalalım suyun altına. Hop. Aha, kaplumbağa kardeş. Kaplumbağalar evcilleşiyor mu acaba? Oradan geldik böyle. Buradan burayı kum doldururuz. Ondan sonrası da hatta oradaki diktiğimiz ağaç olmazsa bak şimdi ben burada ne gördüm? Güzel bir ağaç gördüm. Nahanna bu. Burada ne var? Burada da mağara var. Mağaranın dibi. Şimdi şuraya bir ev yapabiliriz. Ağaç da büyük. Güzel olabilir. Şimdi aha. Sarı. Aha, iskelet. İskelet.
Şurada bronz var da iskelet sesi nereden geldi? Şurada sarı. Aha. Nahanda nahanda nahanda. Bu ne böyle? Haydi. Loin. Kazmamız yok yanımızda. Aha. Haydi altın avuç. Güzel. Hemen bunu ilk pantolonumuzu taktam giydik. Burası neymiş böyle? Nether'a gitmek için burayı tamamlayacağız herhalde. Altın pantolonumuz yakıştı. Başka bir şey yok. Şunlar ne acaba ya? Bunlar yok. Oo. Zombi. Tamam. Bir dahaki bölüm için buraya geleceğiz demek ki. Aha da burada. Oydi. Göktaşı düşmüş gibi ha. Şuradan düşmeyelim de. Burada bayağı bir maden çıkarırız gibime geliyor. Burayı unutmayalım. Şöyle tepeye de çıkalım buradan. Tamam. Bak şuraya. Şuraya bir ev yaparız. Ağaç evimizi buraya yaparız olmadı. <clears throat> Şeylerle. Köprü yaparak. Burası da bayağı... Aha! At. Altın elma versek bunu acaba? Yer mi bu? Oo, o değil de. Şurada bir şeyler daha var sanki de. Bana mı öyle geliyor? Aha. Vallahi geliyor. Ulan bir manyaklık edip buradan oraya, bizim evin oraya kadar götürsek, bunu kapatsak. Nasıl olur? Gel bakayım. Atçık. Onu götürmek de var ya. Şimdi 2 saatimize mal olabilir belki. Bak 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 bak, otlanıyor orada. Hadi gel oğlum.
Neyse gece oldu. Biz burada ölmeden, evimizin yolunu kaybetmeden, şurada altın da var galiba ya. Yağmur da başladı. Altın da var orada. Tamam, bir dahaki bölümde ne yapacağımızı az çok anlamış oldunuz. Arkadaşlar ben burada bölümü bitiriyorum. Bundan sonrasını geri dönüşte eve gidip zırhımızı kuşanıp buralarda biraz yerleşke yapıp buraya taşınmak olacak. Bir dahaki bölüm için like ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.